Evet. F artı G ile F çarpı G'nin grafikleri verilmiş. Burada bir verilerimiz var. A, B, C'nin sıralanması istenmiş. Önce bir grafiğimizi bir alalım. Bu grafiği yorumlamamız gerekiyor. Şuradaki noktalar. Önce şu noktaya yoğunlaşalım. Bu ne? Fx artı Gx'in parçası sıfırdaki değeri. Yani bu F0 artı G0 değeri. Bunu yazalım. F0 artı G0 değeri. Ben ne görüyorum? Sıfırın altında kaldığını görüyorum. Demek ki bu ne? Negatif. Peki diğeri. Şu noktayı aldım. Bu ne? F0 çarpı G0 değeri. Onu da yazalım. F0 çarpı G0 değeri. Ne görüyorum? Y ekseninin üst tarafında kaldığını görüyorum. Pozitif. Burada yorum yapmalıyım işte. İki sayımız var. Toplamları negatif, çarpımları pozitif. Bir kere çarpımları pozitifse ya ikisi birden artı artı olmalı ya da eksi eksi olmalı. Artı artı olsaydı toplamları negatif olamazdı. Kesin olan bir şey var. F0 ve G0'ın ikisi birden eksi eksi olmak zorunda. Bunu bulduk. Şimdi gelelim diğer tarafa. Şu uç noktalara bakacağız. Burası bana ne söylüyor? F10 çarpı G10 değerinin ne olduğunu söylüyor. Üst tarafta kaldığı için pozitif olduğunu söylüyor. Şurası bana neyi söylüyor? Onu da alalım. F10 artı G10 değerinin pozitif olduğunu söylüyor. Çünkü ikisi birden x ekseninin üst tarafında kalmış. Ne yapacağım ben? İki sayımız var. Çarpımları pozitifse ya ikisi birden artı artıdır ya da ikisi birden eksi eksidir. İkisi birden eksi eksi olsaydı toplam pozitif olamazdı. Demek ki F10 artı olacak, G10 da artı olacak. Ben şimdi F fonksiyonuyla ilgili olarak F0'ın negatif olduğunu biliyorum. F10'un pozitif olduğunu biliyorum. F'nin grafiğini tahmini çizebilirim. İşte şöyle bir şey olacak. F'nin grafiği tahmini çiziyorum. İşte F10 pozitif oldu. F10 pozitif oldu. F0 negatif oldu. Rastgele çizdim ben bu grafiği. Böyle bir şey olacak. Peki. Şimdi gelelim şuradaki verilen ifadelere. FA, FB, FC'nin neyine ihtiyacım var benim? İşaretlerine ihtiyacım var. FA'nın işareti pozitifmiş. FB'nin işareti pozitifmiş. FC alt tarafta, dikkat edelim. FC'nin işareti negatifmiş. Onları yazalım artı artı eksi diye. Şimdi madem F'nin grafiği bu, x eksenini kestiği yer F'nin sıfırı, FC negatif olduğuna göre C sayısı demek ki sol taraf, sol bölgede kalıyormuş. Buradan şunu anlıyorum. C sol bölgede kaldığı için C bu 3 sayıdan en küçük olan olmak zorunda. Çünkü hem FA hem de FB pozitif olduğu için şuranın sağ tarafında hangisi daha büyük şu an bilmiyoruz ama ikisinin birden C'den daha büyük olduğunu biliyoruz. Çünkü sayı doğrusu üzerinde sağ tarafta kalıyor. C'nin en küçük olduğunu böylece elde ettim. Şimdi G için grafiği çizelim. G'nin grafiği de tahmini şöyle bir şey olacak. Yine F0 negatif, F10 pozitif. Şöyle bir şey.
Şimdi GA, GB, GC'ye bakalım. Şurada verilmiş. GB'nin işareti pozitifmiş. GA ve GC negatifmiş. Yani işaretler eksi artı eksi şeklindeymiş. Onları da yazalım. Buradan da şunu anlıyorum. Şöyle onu grafik üstünde göstereyim. GB pozitif olduğuna göre B sayısı şu bölgede bir yerde ama A ve C sayıları sol tarafta. Buradan da şunu anlıyorum. B sayısı boyalı bölgede, A ve C sayıları da sol taraflarda bir yerde. Demek ki bu 3 sayının içerisinde B en büyük olanı. Ben şimdi ne elde ettim? C'nin en küçük olduğunu elde ettim. B'nin en büyük olduğunu elde ettim. C en küçük, B en büyük olacaksa olası tek sıralama var. C küçük, A küçük, B'dir. Cevabımız D seçeneği olur.